Minişler tanıtım videosu, iyi seyirler, part 1. Açıkçası bölüm 1. Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber tanıtım yapacağız. Burada gördüğünüz gibi kristalli bir halımız var. Bu halı beni çok rahatlatıyor. Şimdi bu halıyı geçelim. Başka tanıtımımız olacak. Kristalli halı. Kendisi böyle. Evet arkadaşlar, ikinci tanıtımımıza geçiyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir toka var. Beyaz, boncuklu boncuklu. Çok şirin. Ben bundan çok istiyordum. Ve tanıtımım bugün oldu. Ve şimdi bunu geçelim. Başkasını söyleyelim. Gördüğünüz gibi bir toka. Ay. Üçüncü tanıtımız. Arkadaşlar yolda düştüm. Arkadaşlar burada XC Play oyunlarımız var. Yani XC Play yani işte bir oyun şeyi. Bu da gördüğünüz gibi böyle bir şey. Çok şirin, çok güzel bir şey ve dördüncü tanıtımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, dördüncü tanıtımımıza geçelim. Burada bir yatak var. Çok rahat. Ben bunda uyumak için sabırsızlanıyordum. Ve tanıtmak için deneyeceğim. Çok yumuşak ve çok rahat. Bu beni çok rahatlatıyor. <laughs> Konuşamadım. Şimdi beşinciye geçelim tanıtımımıza. Ha arkadaşlar, bu görünce böyle oturabiliyorsunuz. Yani ben oturamadım. Ama bak oturdum. Neyse. Beşinciye geçelim. Beşinci son. Burada gördüğünüz arkadaşlar, beşinci tanıtımımız bu. Ay, hep düşüyorum ya. Heh, burada bir saatimiz var. Apple şeklinde. Bu da bir tanıtımımız oldu. Beşinci tanıtımımız sona verdi. Yani saat şu an gösteriyor. Ay, şimdi saat burada doğru değil. Şimdi size gerçek saatimizi gösteriyorum. Saat burada 8.30. Gerçek saatte 12.30. Yani 12'yi geçiyor. Dışarıda tam bana göre. Mis gibi kokuyor. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone ol ve videoyu beğenmeyi unutma. Sizi seviyoruz. Şimdi bu kadar. Son.